Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Bangladeş, genellikle savunma ağırlıklı bir oyun sergiliyor ve ev sahibi avantajını kullanmaya çalışacaklarını söyleyebiliriz. Öte yandan, Avustralya, genel olarak daha hücum odaklı bir futbol anlayışına sahip ve bu maçta da bu yaklaşımını sürdürecektir. Yani, bu karşılaşma büyük olasılıkla savunma gücü yüksek bir takımın hücum odaklı bir takımla mücadelesi şeklinde olacaktır. Avustralya'nın ofansif yetenekleri ve oyun disiplini, bu maçta önemli bir etken olacak. Bangladeş ise hanesine puan yazdırmak için ellerinden geleni yapacaklar ve muhtemelen oldukça dirençli bir oyun sergileyeceklerdir. Tahmin 5.5 alt oran 1.42.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.